Oo, ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim. Teşekkürler. TYT tayfam hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün yeni bir konudayız arkadaşlar. Bugün tarih dersindeyiz. Yeni konudan ziyade yeni de bir dersteyiz arkadaşlar. Coğrafyada Türkiye'deki dış kuvvetleri bitirdik. Bugün de tarihin 3. ünitesine geldik son hızımızda. Bugün konumuz Orta Çağ'da dünya arkadaşlar. Orta Çağ'da dünyayı bugün sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Konuşacağız. Arkadaşlar bu dersimiz önemli. Olur da ÖSYM buradan sorabilir. Tamam mı? İşte AYT'de çıkabilir vesaire. Dikkat edin. Lütfen burası önemli. Arkadaşlar bununla ilgili soru çözüm videomuz olacak. Buradan soru çözüm videosu da yapacağız. Arkadaşlar bundan sonra coğrafyada yeni bir konuya geçeceğiz. Bu videodan sonra tabi bu video iki parçada gelecek. Bu arada size söyleyeyim, iki parça olacak bu da. Çünkü uzun arkadaşlar, iki parçada anlatacağım. İki parçayı anlattıktan sonra coğrafyada geçeceğiz. Yeni bir konuyla devam edeceğiz. Yani kısaca arkadaşlar size şöyle söyleyeyim aslında direkt. Şimdi arkadaşlar burada iki videoyu anlattım ya. İki videoda anlattım ya bu konuyu. Hemen arkasından soru çözüm videosu gelecek mi? Geldi. Hocam biz burayı bitirdik mi? Bitirdik. Direkt coğrafya atlayacağız direkt. Tamam mı arkadaşlar? Coğrafyaya atlayacağız. Sonra coğrafyada bir ders aldıktan sonra tarihe geleceğiz. Bu sefer 4. üniteye geleceğiz arkadaşlar. Öyle öyle devam edeceğiz. Ama bugünkü konumuz Orta Çağ'da dünya, yepyeni bir konuyla devam edeceğiz. Arkadaşlar derse geçmeden önce lütfen kanalıma abone olun. Bakın sizin için çabalıyorum. Soru çözüm videoları bilmem cartu curtu hepsini hallediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü konumuz önemli. Ha şöyle yuvarlak içine de alayım sizin için arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü konumuz önemli arkadaşlar. Bakın sizin için çabalıyorum. Lütfen kanalıma aboneliğinizi fazla görmeyin TYT tayfam. Sizinle birlikte ben sınav zamanı 5'te 5 TYT'de 10'da 10 yapmış öğrenciler yetiştirmek istiyorum. Coğrafya ve tarihte arkadaşlar. 5'te 5'lerinizi güzel bir haberle bekliyorum. Bu arada arkadaşlar TYT demişken YKS sınavı açıklandı. Herkesin sıralaması inşallah gönlünce gelmiştir. Herkes istediğini elde etmiştir umarım. Herkesin gönlünce olsun. Sıralama yapan arkadaşlarımızı buradan tebrik ederim. Arkadaşlar neyse, uzun lafın kısası lütfen kanalıma abone olun. Sizi seviyorum. Hazırsanız bugünkü dersimiz olan 3. ünitede Orta Çağ'da dünyaya bir giriş yapalım. Şimdi hocam önce birinci başlığımız A kısmındayız. Daha sonra B kısmını anlatacağım ikinci videoda. A kısmı demiş ki Orta Çağ'da devlet ve toplumlar. Orta Çağ'daki devlet ve toplumları göreceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz şey yapalım. Şimdi Orta Çağ'da önce bir neler oldu onlara bakalım. Hocam Orta Çağ kavimler göçüyle başladı. Yani 357'de başladı. Orta Çağ'ın başlangıcı kavimler göçüdür. Arkadaşlar çağlarımız bakın ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve gelecek çağ. Hocam ilk çağ neyle başladı? Şöyle yazayım istersen hemen. Not. Şöyle yazayım. Not. Hocam ilk çağ. Hocam ilk çağ yazı ile başladı. Yazı ile başladı. Tamam hocam, ilk çağ bizim için yazı ile başladı. Bu önemli arkadaşlar. Hocam Orta Çağ kavimler göçü yani 357'de başladı arkadaşlar. Bizim için 357'de başladı. Hocam bazı tarihçiler diyor ki Roma İmparatorluğu önce ikiye ayrılıyor. Yani ikiye ayrılması da arkadaşlar Doğu Roma, Doğu ve Batı Roma olarak ikiye ayrılmasıdır. İkiye ayrıldım arkadaşlar Doğu ve Batı diye. Hocam ardından Batı Roma İmparatorluğu yıkılıyor. Yani 476 yılında. Batı Roma yıkıldı mı? Yıkıldı olarak kabul edilmektedir dedik arkadaşlar. Hocam Orta Çağ yaklaşık 1000 yıl sürdü. Ta ki Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedene kadar, yani yıl 1453'e kadar böyle sürdü bizim için ilk çağ, Orta Çağ. Daha sonra Fatih İstanbul'u fethetti mi? Etti. Ne başladı arkadaşlar? Yakın çağ başladı. Yakın çağ başladı. Tamam işte ilk, orta, yakın, gelecek çağ. Gelecek çağ bugünkü günümüz. Bugünkü günümüz. Hocam gelecek çağ peki neyle başladı? Hocam Fransız İhtilali ile başladı. Fransız İhtilali ile yakın çağ başladı. Halen de devam etmekte. Tamam mı arkadaşlar? Hocam geldik ikinci başlığımıza. Orta Çağ'ın önemli siyasi yapıları. 1. Avrupa'ya bakalım. Hocam tüm Avrupa kıtası Roma İmparatorluğu'nun hakim durumundaydı. Yani o zaman tüm Avrupa Roma'nın hakimiyetindeydi. Bu devirler, devir diyorum. Bu devletin doğudaki sınırı Tuna Nehri'ni çiziyordu. Doğudaki sınırda arkadaşlar bizim için Tuna Nehri vardır. Bu nehrin doğusunda ise Romalılar barbar kavimler olarak nitelendirdiği, bakın bu nehirler doğuda ise, bakın bu nehir doğuda ise barbar kavimleri olarak nitelendirdiği kavimler yaşıyordu. Yani kimler hocam? Gotlar, Burgundular, Franklar gibi gibi milletler burada yaşıyordu önce. Hocam kavimler göçüyle bu kavimler Avrupa'ya doluştu. Yani Avrupa'ya geldiler. Doğu Roma İmparatorluğu önce ikiye ayrıldı. Sonrasında Batı Roma İmparatorluğu yıkıldı. Batı Roma İmparatorluğu'ndan son verildi. Daha sonra barbar kavimleri Orta Çağ başlarından itibaren birbirleriyle mücadele ettiler. Yani iç savaşlar ortaya çıktı burada diyebiliriz. Savaşlar diyebiliriz. Bu mücadele feodalitenin ortaya çıkmasına sebep oldu. Feodalite göreceğiz birazdan. Sınıf ayrımı gibi bir şeydir. Göreceğiz arkadaşlar. Sabırlı olun. Hocam geldik Doğu Roma'ya. Yani bugünkü ismiyle bildiğiniz Bizans.
Doğu Roma Bizans'tır arkadaşlar. Doğu Roma İmparatorluğu Orta Çağ boyunca varlığını sürdürdü. Hocam başkenti İstanbul olan bu devlet ama yıkılacak burada. Fatih 1453'te buraya son verecek. Bu devlet Balkanlar, Anadolu, Suriye, Filistin, Mısır, Girit ve Kıbrıs'ta hakim durumundaydı. Yani bayağı büyük bir coğrafyaya hitap ediyordu Doğu Roma arkadaşlar. Daha sonrasında geldik Orta Asya'ya. Bugünkü bildiğimiz Orta Asya. Hocam ilk çağın sonrasında Asya kıtasını Büyük Hun Devleti hükümdarı sürmekteydi. Yani başta Büyük Hun Devleti vardı. Büyük Hun Devleti parçalandıktan sonra parçalandı. Hun Türklerinin bir kısmı kavimler göçünün başlamasına neden oldu. Bir kısım ise hocam bugünkü Afganistan dolaylarında Akhun yani Eftaliler Devleti'ni kurdu. Hocam Asya ise bir süre Çin hakimiyetinde yaşadı. Yani hepsi Çin'in hakimiyetinde yaşadı arkadaşlar. Ardından önce Avar, sonra Köktürk, sonra Uygur devletleri kuruldu sırasıyla arkadaşlar. Hocam İran'a geldik, Sasaniler diğer adıyla. Orta Çağ'ın başlarında İran ve Irak bölgesinde Sasani Devleti hüküm sürmekteydi. Yani hocam Orta Çağ'ın başlarındayız biz daha. Ne zaman daha işte 375'ti. 375'ten işte 500 yıllara vesaire hitap ediyordur büyük ihtimalle. Sasani Devleti İpek Yolu. İpek Yolu neresi hocam? İşte Çin, Avrupa. Avrupa'ya kadar uzanan İpek Yolu'dur bu. Egemenliği için Doğu Akhunlar ile Batı'da Bizans ile mücadele ediyordu. Yani Batı'da Bizans, Doğu'da Akhunlar vardır hocam. Bunlar için mücadele ediyor. Çünkü hocam Çin doğuda arkadaşlar, Avrupa'da batıda olduğu için bunlar tam da İpek Yolu bunları birbirine bağladığı için Sasani Devleti de bunlarla savaş içindeydi arkadaşlar. Hocam siyasi yapıların meşrutiyet kaynağı. Hocam meşrutiyet geçerli olmak demektir. Yani meşrutiyet şu anda geçerli olmaktır sözlük tanımı. Hocam bu kavram devletler için kullanıldığında yönetilen halkın yöneticileri kabul etmesi demektir. Yani hocam şimdi meşrutiyet geçerli olmak dedik ya. Şimdi bu devletler için kullanıldığında mesela devletler için sen meşrutiyet kavramını kullanırsan yönetilen halkın yani halkın yöneteni kabul etmesi demektir. Anlatabildim mi bu? Hocam ilk çağ gibi orta çağda yöneticilerin meşrutiyetinin dine dayanmıştır. Yani ilk çağda olduğu gibi orta çağda yöneticiler, orta çağdaki yöneticiler de meşrutiyetin dine dayanmıştır. Yani dine göre yönetilmişlerdir, tamam mı? Şer'i hukuk diyebiliriz buna arkadaşlar.
Şer'i hukuk yani şeriata göre yönetilmişler, dine göre diyebiliriz. Hocam devletin tanrısal bir kurum olduğunu, kendilerine ise Tanrı tarafından seçilmiş ya da görevlendirilmiş kişiler olduklarını iddia ediyorlar bunlar. Hocam Orta Çağ'da bu durum tek istisna çağın başlarında Germen kavimleri görmüştür. Bu kavimler ekonomik varlıkları olmadığı için eşitlikçi bir toplum yapısı vardı bunlarda. Halk tarafından seçilen halkın kralları ülkeyi yönetiyor. Hocam halkın kral dedikleri kişiler ülkeyi yönetiyor bizim için. Ancak bu kavimler bile halkın yerini kilise aldı. Bu kavimler bile halkın yerinde kilise aldı. Bu yöneticiler kilisenin kitleler üzerindeki etkisinden yararlanmaya çalıştı hocam. Frank kralı bunu fark eden Barbar kralı oldu. Böylece Frank Orta Çağ'ın en güçlü devletleri birinin haline geldi hocam bizim için. Bunlar önemlidir. Tamam mı? Hocam örnek çoğaltılabilir mesela. Alman İmparatorluğu Papa'nın eline geçerek Kutsal Roma Germen İmparatorluğu oldu. Daha sonra hocam Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'na kanuni son verecek bunlara. Kanuni son verecek. Bunlara İstanbul Antlaşması olacak hocam. İşte oradaki maddeler olacak. Hepsini göreceğiz. Bu 10. sınıf konusudur arkadaşlar. Göreceğiz. Hocam Bizans devletinin Tanrı'nın yeryüzündeki kralları olduğu iddia edildi. Orta Doğu'da Bizans Hazreti Muhammed tarafından kurulan İslam devleti vardı. Sasaniler Kralı kutsal ateş koruyucusuydu hocam. Bunu da unutmayalım. Orta Asya Türklerinde halk Hakan'a yani ülke yönetme yetkisi kut. Kut hocam unutmayın. Kut, kutluk ülke yönetme yetkisi demektir. Yani gök tanrının da verdiğine inanıyordu. Yani kutsallıktır arkadaşlar burada. Kutsallıktır diyebiliriz. Hemen diğer sayfamıza bakalım. Şunu silelim. Hocam diğer başlığımız diyor ki siyasi yapıların maddi kaynakları. Yani bir siyasi yapının maddi kaynaklarına bakacağız. Hocam coğrafi yapı ile hayat ve geçim tarzı. Orta Çağ devletlerinin gücünü ve nüfusunun yeryüzüne dağılışını belirleyen temel etken hocam coğrafi şartlar olmuştur. Yani coğrafi şartlardan kastım hocam iklim, ondan sonra tarım, ekonomik faaliyet. Bunları diyebiliriz arkadaşlar. Orta Çağ nüfusunun yoğunlaştığı yerler. Orta Çağ'da nereler daha çok yoğundur? İklimin uygun olduğu alanlar dedim. Verimli toprak yani tarım, liman ve ticaret yolları, ekonomik faaliyetler. Hepsini dedim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yazdım direkt. Bir dakika. Ha. Yani hocam liman ve ticaret yolları dediğimizde Akdeniz karşımıza gelir. Verimli toprak dediğimiz yer İşte Mezopotamya gelir aklımıza, işte Fırat Dicle. İklim yine Mezopotamya gelebilir diyebiliriz bunları. Orta Çağ'ın güçlü devletlerinin Orta Çağ'ın güçlü devletleri de bu bölgelerde ortaya çıkmıştır. Yani daha çok şey iklime uygun, verimli toprakları ve liman ve ticaret yollarına yakın olan yerlerde Orta Çağ'ın bugünkü Orta Çağ'daki güçlü devletler burada ortaya çıkmıştır bizim için arkadaşlar. Soy dayanışmasına bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi hocam soy dayanışması Orta Çağ devletlerinin sahip olduğu maddi unsurlardan biri de soy dayanışmasıdır. Tüm dünyaya yönetme hakkı olan hanedanlar kendi soyadlarından gelen insanlara ayrıcalıklı bir yere koymuşlar. Mesela benim soy ismim işte ne olsun işte Aslan olsun, tamam işte benim soy ismim Aslan. İşte benim akraba bir tanesinin adı da soy ismi Aslan. Ben buna bir ayrıcalık tanıyorum hocam. Tamam mı? İktidarları kuvvetlendirirken onlara yardım almıştır. Toplumdaki diğer insanlar ise kendilerine eşit tutmamıştır. Örneğin İslam devletleri Emeviler, bakın Emeviler İslam devletiler, yani Ümeyyeoğulları ve Abbasiler halifeliği saltanatında dönüşmüştür bunlar. Avrupa devletinde hakim olan soy birliği okuyamadım. Anlayışının üzerine zamanla din birliği de eklenmiştir hocam benim için. Hristiyan olmayanlar dinsiz olarak görülmüştür. Yani sen Hristiyan değilsen direkt ateistsin. Yani bu iki kavramıyla ateistsin, tamam mı? Yani dinsizsin sen. Sasaniler soy birliği sadece hükümdarın için değil, eyalet yöneticileri için de belirleyici olmuştur bizim için arkadaşlar. Hocam silahlı güçlere bakacak olursak tıpkı ilk çağdaki gibi. Aslında hocam ben bunu okumasam da olur. İsteyen arkadaşlar bunu okusun. Ben şuraya bir kare içine alayım. İsteyen arkadaşlar okusun. Bu fazla önemlidir ama siz yine de okuyun. Ne olur ne olmaz. Siz yine okuyun yani. Sonra demeyin hoca anlattı vesaire anlatmadı. Neyse bunu silelim, tam oturmadı. Tekrardan alacağım arkadaşlar. Bir dakika hemen. Şöyle, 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 şöyle. Şuraya dondurmamı da koyayım arkadaşlar. Sonra demeyin hocam bize dedi okuyun veya okumayın bilmem vesaire vesaire. Ben şuraya dondurmamızı da koydum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar bunu durdurup okusun. Şöyle büyüteyim. Durdurun okuyun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, böyle hemen ikinci sayfamıza bir atlayalım. Şimdi geldik feodaliteye arkadaşlar. Dediğim gibi sınıf ayrımıydı. Size açıklayacağım. Şimdi hocam güç paylaşımı ve yönetme organizasyonuna bakacak olursak. Bir, Orta Çağ Avrupa'da hakim yönetim anlayışına feodaliter denildi. Orta Çağ'da Avrupa'da hakim yönetim. Yani orada Avrupa'da bir devlet var. Onun yönetim anlayışına feodalite denir. Yani bunlar arkadaşlar sınıf ayrımı vardır. Sınıf ayrımı vardır. Ayrımı.
Asya ve İran ise merkezi mutlak monarşi. Monarşi ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kişi tarafından yönetilmesi. Oligarşi soylular tarafından, yani ailesinin hanedanından, demokrasi de seçme ve seçilme hakkıdır zaten. Hocam mutlak monarşi yönetimde tek bir kişinin ya da ailenin söz sahibi olduğu yönetme şeklinde monarşi deniyor. Oligarşi de arkadaşlar, oligarşi de aslında aile olabilir ama şey de var yani adı ne? Soylular da yönetebilir. İşte din adamları vesaire de bunlar da yönetebilir. Geldik feodalitele. Feodalite sistemine bir bakalım. Şimdi önce bir nasıl ortaya çıktığına bir bakalım. Şimdi hocam nasıl ortaya çıktı? Önce bir ona bakalım. Önce hatta istersen gelin burayı bir işleyelim. Aynen. Şimdi gelelim şu tablomuza iyice bir bakalım. Şimdi. Şimdi gelin bakalım. Şimdi bu adam gıda yapıyor mu? Yapıyor. Bu adam toprağı biçiyor. Sefiller ve köyler. Yani kısacası burada köleler vardır hocam. Köleler vardır. Bakın hocam burada vergi ödeme var. Bak vergiyi sen bunu ödersin. Burada barınak. Yani kısacası burada sefiller kalıyor. Hocam burada da korumalar, askeri güç, barınaklar, soylular, ondan sonra şövalyeler. Daha çok askeri kişiler burada kalır. Hocam burada ise bağlılık, krallar, vasallar, ordular, işte din adamları vardır. En üstte de krallar olur. Feodalite budur arkadaşlar, tamam mı? Hemen nasıl ortaya çıktığına bakalım. Hocam ilk çağın başlarında Avrupa'da barbar kavimler tarafından pek çok krallık kuruldu. Bu krallıklar zamanla Kutsal Roma German İmparatorluğu çatısı altında toplandılar. Bu devletin yöneticileri çevrelerindeki önemli kişilere hizmet karşılığında toprak verdi hocam bunlar. Böylece kont, dük, lord, baron gibi unvanlara sahip olan soylular sınıfı ortaya çıktı. Yani kısacası bahsettiğim soylu sınıfı bu sınıf arkadaşlar. Tamam mı? Şu sınıf bizim için soylu sınıfıdır. Dedik. Kavimler göçünün yarattığı bu kargaşa yaşanan sürekli mücadele ve devletin başta Kutsal Roma German İmparatorluğu olmak üzere yıkılmasına da kendi topraklarına koruyamayacakları kadar güçten düşmesine neden oldu. Bu ortamda soylular öne çıktıklarında kendi şövalyeler ve köylülerin yardımıyla bulundukları bölgede güvenlikleri sağlandı hocam benim için. Korunaklı şatolar, kaleler inşa edildi. Böylece daha küçük topraklar sahipleri yanlarından çektiler. Bir yandan kraldan vergi toplama, yargılama yapma gibi siyasi yetkilerden alınarak güçlendiler benim için. Böylece 9. yüzyıldan itibaren Avrupa'da hakim yönetim anlayışı olan feodalite ortaya çıktı. Yani feodalitenin ortaya çıkması bundan ibarettir arkadaşlar. Arkadaşlar şu kısmı da belki siz okursunuz bakalım. Hocam.
Hatta durun ben size bunu siz okuyun aynen. Şimdi arkadaşlar bunu siz okuyun. Bu direkt okunacak bilgiler. FEDO'da işleyişi nasıldı? Buna hemen bir bakın hemen. Siz bu önemlidir arkadaşlar. Dersin sonuna geldik çünkü. Siz de bunu okuyun. Bu fazla şey değil yani. Önemli ama yani ben okuyacağım yine size aynı şekilde. Siz okuyun yani benim okuyacağımdan. Öyle yapsanız daha mantıklı olur. Dersimiz çabuk bitmiş olur. Neyse. Okuyuyor ya bence. İsterseniz tekrardan alayım. Kötü durmasın. Heh. Şöyle tekrardan alalım. Bak yine durdurduk ha. La Yusuf Hoca sen ne yapıyorsun? Ya Yusuf Hoca hiç çıldırmış çıldırmış valla. Yusuf Hoca çıldırdı ya. La bir Yusuf Hocanız vardı ya. O da çıldırttınız ya, ben size ne diyeyim. Heh. Heh. Şöyle dondurmamızı da koyalım. Heh. Hocam bu dediğim gibi okursanız sizin için faydalı olacaktır. Tamam mı? İsteyen arkadaşlar okuyacak. Mecbur okuyacak. Zaten isteyen arkadaşlar ne? Hocam bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugünkü konumuz arkadaşlar Orta Çağ'da dünyayı konuştuk. İşte Sasaniler, Babiler, Feodaliter, önemli siyasi yapılar, Orta Çağ'da neler oldu vesaire, bunları hepsini konuştuk arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. İkinci dersimizde de B kısmını işleyeceğiz. Daha sonra dersimizi bitireceğiz. Soru çözüm videomuz gelecek. Ardından güzel sorular çözeceğiz. Tam ÖSYM sınav ayarında sorular olacak. Bugün kendinize iyi bakın. Diğer videoda da görüşmek üzere. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize de iyi bakın. Kucak dolusu sevgilerle.